Dur neyse, yanlış bir şey yapamayız zaten burada istesek de şu an. Her yer aynı boyayacağımız için. Bitti evet. Lik. İyi. Kör. Kör olmaya hoş geldiniz. Tamam mı? Şu parkeler yarım kaldı. O zaman buraları da boyayalım. E tamam bari kalaydı. Ne bileyim ben ya. Ha, bu da bitti. Bunu şeye parke alalım gelelim. Aa, yavaş koşmuyor artık ha. Şimdi açlık düşük mü ne anlamadım ki ben. Dur bakarız. Parke alalım. Aha. Ananı satayım. Böyle iş mi olur ya? Bunu ben ofisime götüreyim o zaman. Niye böyle taşıyıp duruyor? Neyse çaktım. Guguk kuşu. Abicim çok belli ki bu adamlar bir şeye uğraşmışlar, anladın mı? Bir şeylere kafa yormuşlar. O yüzden tebrik ediyorum. Evet, ne oldu? Boya fırçası tamam. Tavanı diyor. Aa, banyoyu, banyoyu niye boyamadık mesela? İyi. Ona mı boyayacağız banyoyu da ya? Şuraya almışken şuraya yapalım mı? Dur ya. Dur. Heh. Bu kadar kaldı, tamam. Boyayı ne yaptık? Banyonun duvarlarını da beyaza boyayacağız sanırım. İğrenç ya. Aa, son boya. İyi. Böyle gözükmeyen bir yerleri. Her yer gözüküyor. Fayans lazım buraya. Dur ya. Öyle bir yapalım. Bu kadar yetti. İçime çekme. O da biri bitir diyor. Nasıl bitireyim? Bembeyaz boyayı vermişim ya. Ha, kalmadı orada zaten. Dur ya. Leş gibi bu hal ne ya? Sevmedim hiç. Fırlat şunu. Al bunu da çöp. Abicim habire depo envanteri diyor da. O güzel, ses de güzel. E şimdi ha, boya alayım buradan.
Koşamıyor. Ve bizim gölgemiz yok. Bing bing. Rahatsız eder ama bu, bunlar bak benim bir süre sonra beni. Ben size diyeyim yani. Abicim sürekli bir ses geliyor arada. Güzel yani. Çok gerçekçi, korkuyoruz. Ya hani bitmedi mi bu arada, şimdi beni delirteceksin. Tavan da mı boyayacağız? Ay bu ne ya? Böyle ev mi olur? Oda mı, oda mı olur ya? İçine çekip duruyor bir de. Bakayım şimdi ne diyecek. Ay ödüm koptu. Ha, ruh evimize hoş geldiniz. Ruh hastası evimize. Eksik ekipmanları kontrol et. Almak için bilgisayarı kullan. Onları oda sıfır bire yerleştir. Bunları da bir yandan koyalım ya. Tamam, bitmiş gerçi. Bilgisayar, odalar. Bu ne ya? Bunu niye atmamışız biz ya? Çöp var mıydı? Ay. Şu yatağı kurmaya görev verir mi? Hı. Motel, mağaza. Ay, aa, ben bunları açıp kapatıyorum. Çok iyi. Hepsine aynı anda bakabilirim. Eleman var mı eleman? Mesela bunları otobüsleri mi sıfırla? Yakıt rezervim de var ki. Hemen değiştir. Oyun kafası. Otel çok saçma olur ya. Oyun olsa o da olmaz. Ok da artık her şeyde ok ok baydı şu an. Oyun kafası. Otel. Oyun otel. Game otel. Game, e, butik otel koyalım mı direkt? Ya da komik bir isim ne var? Baykuş Otel. Aa, Kurt Otel. Bu da M P Oteli gibi. Kapatırlar bizi yarın. Ee, Uluyangiller. Tabii ki çok iğrenç. Ee, ne olabilir ya? Aklıma gelmedi. O zaman isim bulunca mı koyalım? Şimdilik ok koyalım. Nasıl değiştirebiliyoruz galiba. Para mara almıyor. İnsan gibi bir oyun bu. Ok. Anonim. Senin ananı bir. <laughs> A Ş. Turizm. Tur. Lan ne oluyor ya? Taş otel oldu. Olsun mu?
Tur. Anonim. Şirket. Bu şey niye küçük oluyor? Kaydet ya, ne olacak ya, değiştiririz gene ya. Değiştirebiliyoruz mu? Evet, çok iyi, istediğimizi değiştiriyoruz. Şimdi ay bunlar var, alabiliyoruz hepsini. Ekipmanlar. Ne diyor ya? Ne kadar bonus alacağınızı gösterir. Hiç bok anlamadım şu an. Şimdi bir odada eksikli. Ha, odalara gir dedi. Bir. Aa, çok iyi. Uuu. Bunların hepsini alacağız. Ananın nikahı. Çok ayrıntılı. Çok iyi. Bu ne ya? Kamp şeyle mi oluyor? Reis şu cızırtı benim beynimi okşamaya başladı artık. Araba galerisi. Bir kurcalayalım bakalım. Bunlarla biz bir yere gidiyoruz demek ki. Bu ne be? Heh, depo, mağaza, çalışan odası. Ha, o zaman alabiliyoruz. Ha. Buralara böyle her şey yapıyor muyuz? Ne kadar? beş yüz T L. Elektrik odası. Ha, reklam panosu. Mağaza. Depo. Daha büyük benzin deposu. Başka bir odanın kilidini aç. Ha, böyle gidiyor sanırım. Kullanabileceği ankesörlü telefonlar. Otobüsler. Ha, durak yapıyor. Ha, mesela şu an durak yok değil mi orada? Ha, merdiven önüne durak koyuyor bu. Ama şu an yok burada bir yerde durak. Benzin pompası. Ha, bunlara bir tane pompamız da var ha. Otel müşteri için daha fazla park yeri. Mağaza müşterileri için park yeri. Çalışan odası. Başa döndük. Vazgeç. Vazgeç gönül. Gelir elde etmek için oteline reklamlar yerleştir. Ha, millet dışarıdan alacağım. Satın aldın, onu postada bulabilirsin. Harika. Bayıldım oyuna. Bu ne? Maaşlar mı? Ha, personel. Çalışanı yok. İşe al. Aha. Ha. Böyle nasıl gidiyor bu? Austin. Luna çok harbi kıza benziyor. Luna'yı alasım geldi. Feraye. Mon çok fena bakıyor abi bundan. Bu da çok sinirli gibi. Alırız bu arada, alırız. Şimdi ne yapayım? Hiç pa- şey harcamayayım, oyunu çözelim. Oda moda yapayım. Buzdolabı gerektirir. Buzdolabını odaya koyuyorsun. Çok iyi. Bunların fiyatları değişiyor. Raflarımız. Buzdolapları.
Depo rafı, otomat. Dekorasyon. on lira mı? Bonus sıfır elli ne ya? Yapı parçaları. Daha bunlar da ayrılıyor ha. Bitkiler. Oy, şundan çok güzel. on dolar mı? Çerçeve. Poster. Bunlar güzel. Bu tarz seviyorum. Futuristik. Tezgah. Ha, bank mı oluyor? Heykel. E, çok ucuz her şey. Bana mı öyle geliyor? En pahalı şey yüz lira. bin değil değil mi la bunlar? Yo. Yapı parçaları. Heh. Ben bunları görmeyecektim. Ay bu ne kız? Ay şu bile daha çok daha iyi ya. Bembeyaz yaptık. Bu ne? Duvar diyor ha. Ama çok az. Bu ne ya? Yani gene beğenmedim. Düz renk bile çeşit yok abicim ya. Ay beyaz görmek istemiyorum zaten. Zemine bari şöyle koyu kahve falan bir şeyler buluruz. Bu bile daha iyiymiş ya. Bunlar hepsi on dolar. Şu fayans kesinlikle değiştireceğim. Siyah falan yapayım, bir havamız olsun. Ha, bu fayanslar da okey ya ona göre. Ne güzel, bayağı renk çeşidi var yerlerde. Tavan. Ha, biz tavana da boyadık. Olsun. Heh, heh, işte aradığım bu. Mor boya. Allah'ım bu ne? Bunlar da duvar kağıdı o zaman mı? Evet. Tamam. Okey, okey, okey. Hii. Şundan ben almazsam olmaz ki. Olmaz. Tabii ki bir odayı mor. Nasıl bir şeyler yaparız dur. Tavanlar beyaz kalır reis. Başka? Bilmiyorum. Bir tane mor alacağım. Hem boyuna şeyle bakarız. Tam sepete ekledik. Ivır zıvır diyor. Cash register kasa. Ee, merdivenler de demek ki kullanılıyor abicim. Bu ne be? Ha, reklam panosu alıp koyuyorsun. Çamaşır makinesi, çöp kovaları. Asit mi? Kız biz cinayet falan mı işleyeceğiz burada? Ne yapacağız? Asit ne alaka? Yakıt teslimatı. Şimdi şey bakalım. Hı. Her şeyi alacağız ya. Çift kişilik maksimum oda aynı ekipmandan ne kadar yerleştirebileceğinizi, ne kadar bonus alacağınızı gösterir. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Bonus alınca ne oluyor? Ha, oda fiyatı mı artıyor yani? Ha. Bak şunun bonusu çok yüksek. Gerçi bunun da aynı. Fiyatları da aynıymış. Ama bu da güzel. Yani sade ve şık gibi diyor.
Şimdi double yataklardan bir tane bundan alacağım ben. Güzel. Hepsini aynı tip mi yapalım? Yok abi, bir tane bundan alacağım. Çarşaf. Ay bunlar bile seçenekli ya. Ne diyorsun ya? Gri alacağım. Hepsi aynı fiyat mı? Evet. Ee, rengarenk mi yapıyoruz? Sa- re- tek renk mi yapıyoruz? Ya, otel dediğim beyaz olur da beni beyazdan soğuttu bu oyun ya. Ay bunlar ne? Leoparlı var. Aa, şimdi ne yapayım ya? Tarzımı mı konuşturayım? Evet. Bunlar bu çocuk şeysi gibi ne bunlar ya? Güzel güzel, çok iyi. Yastık dur. O zaman takım alacağız. Gri almıştık şeye. Şu işte gri. Bunlar daha şey. Ama çarşaf da beyaz olur. Şey yastık da beyaz olur ya. Ha, otelde. Neyse bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Alalım bir tane de bundan alalım. Bakalım ne olacak. Kapı mı? Aa kapılar yoktu. Doğru. Şu siyah güzel de ne kapısı bunlar? Ha bunlar oda yo. Banyo kapısı da olacak ya. Bunlar olsun ya. Çok siyah havalı ya. Bunlar hoş değil bence. Bu da banyoya alalım mı? Almayacak mı ya? Bunların hepsi bir elli mi? Şimdi bununla bu bir mi? Bununla bu bir mi? Şundan alacağız o zaman. Tavan lambası var. Ay bunlar bile renk renk yani çeşitli. Küvet. Zorunlu değilse almayalım şimdi. El yıkama şey de bunun içinde mi? Evet. Musluk. Ha, yok el yıkama şeyleri burada. Şimdi genel olarak tarzımızı oluşturacağımız için mesela bununla bu nasıl? Hatta bu daha düşük diyor. Buraları falan paslı gibi misin mi acaba? Abi en temizi bu ona bakarsan. Bunu ayrıca gider miderle uğraşır mıyız lan? Neyse ekleyeyim sepete bakayım. Havlu. Siyah beyaz film gibi biraz mı yapalım hepsini? Ama beyaz olsun, siyah çizgi olsun. Bir dakika, pahalı mı çok bu? sekiz çüş. Bonus sıfır. Bu da çok mu dandik diyorsunuz? bir elli dört lira bu. Bu sekiz lira abi, iki katı. Bonus. Ha, üç tane birden geliyor bu. Bonus üç lira. Bonus da iki katı. Tamam aldık hadi. Bu olsun ya, kaliteli olsun. Tuvalet alacağız. Tabii ki şu çok hoş gözüküyor aslında, bu daha güzel. Ha, fiyatlar aynı.
Şimdi bonusu bir lira, beş lira. Bunlar, aa, bu da şey aslında. Bilemedim. Mesela en okey olmadığım şu ve şu. Ee, şu, yok, bu da bu tuhaf duruyor ya. üç lira, beş lira. üçün beşin lafını yapmayalım. Bununla bu aynı zaten. Bunu o zaman eledik. Bu beyazda gönlüm var, temiz temiz. Bir şey, araba geldi. Şunu alayım. Dur bakayım. Anam. Aa. Polis. Neredeler? Şalter, elektrik niye gitti? Merhaba, hoş geldiniz. Ha, bakıyor gidiyor. Biz buralarda bir iş çeviriyoruz ha. Çevireceğiz yani, belli. Bu mu olay? Telsizi açayım bakayım ne diyecek. Yakında polis devreye atıyor. Sıradaki polis devriyesi. Ha, okey. Devam. A, paramız arttı. Nasıl arttı paramız? Biz ee, ha, buradaydık en son. Tamam. Uf, kaç para tutmuş. Tuvalet kağıdına kadar alıyoruz. Bu ne abicim ya? <laughs> Şu sarılardan alalım bari. Çingene çadırı gibi yaptık ama olsun. İlk şeyimiz, hevesimizden. Tuvalet seçmişiz. Tamam, bunu seçmişiz. Siyah alalım ya. Siyah beyaz yaptık, tamam. Aldım bunu ya. Üf, olmazsa değiştiririz. Ne var, her standart değil. Aa, çok güzel. Ama kırmızı yapmayacağız. Pembe daha yoğunluklu. Şimdi bunların farkına mesela bonus bir lira diyor. Bunlar ne kadar? üç buçuk lira, kırk lira, yirmi lira. Grili olur. Güzel. Ama gereksiz pahalı bu da ya. Bonus altı ama. Bu ne renk ya? Yeşilse istemem. Gerçi yeşil de olur da bu kötü mü? Bir bundan bir bundan almamız yok mu? İkisinin fiyatı da aynı. Evet var. Perde. Anam. Ay çok zevkli. Şimdi sade bir şey istiyorum. Odayı çünkü renkli yapacağız. Bu iyi mi? Bu da çok basit duruyor. Bu hayatta istemem. Ahşap çevirmeli de istemem. Çok renkli. Bunu da istemem. Bunu da istemem. Şu gibi geliyor. Renk olarak bir alalım bakalım bunu. Koltuk. Bence bu elzem değil ya. Üç üç çeşitlere bak.
Aha, bunlar çok iyi. Kaç para bunlar? Çok iyi fiyatlar. Niye öyle? Alsak mı bir tane? Bunu bahçeye koymamız gerekmiyor mu? Sallanan koltuk bile var. Şimdilik almayacağım. Oda lambası almayacağım. Masa. Masa gerekiyor bence ama onu da bakmayacağım. Çalışma masası, dolap lazım. Ah. İşte beyaz dolap en sevmediğim. doksan lira mı? Daha şeyler, yatak matak daha mı ucuz sanki ya? Ama bu da köşeye möşeye koyuluyor ya. Ee, şu beyaz da şık ama beyaz dolap da çok sıkıcı. Ama ahşap rengi de istemem. Ya şunu alacağım ya bunu. Şunu alacağım galiba ya. Ama altın ne alaka? Ben ikisini de alacağım, bakacağım. Ah, komodin. Şimdi takımları vardır o aldıklarımın, yok mu? Buna da almayacağım. Elektrikle ilgili şeyler odada. Üf, tost makinesi. Ama kettle yok galiba. Kafe makinesi diyor. Halı. Ay bu çok güzel. Ben bunu bir alırım. Her türlü alırım. Renkli falan ama olsun. Bu ne? Bu niye bağ daha pahalı? Aa, bak en pahalısı. Bonus üç diyor. yirmi beş. Ha, bu sıra şaşırmış. Bu nasıl? Bu da aynı. Fiyatı yüksek. Bir tane de ya da niye iki tane alıyorum? Bir tane yeter işte. Bir bakalım aldıklarımız nasıl duracak hem. Ne diyorsunuz ya? Aa, kitaplık falan var. Ama kitap var yazıyor burada. Oha, kitap bile alıyor musun? Allah Allah. Ay, oda kokusu diyorsun. Ne diyorsun ya? Neden Shoulders <laughs> ya abicim? Acil değildir diye düşündüm. Aksesuarlara bakalım. Aynalar. Aa, lazım aslında ayna da. Tamam, bu ıvır zıvır neydi? Ha, baktık. Tamam, bir alalım, sekiz yüz lira tuttu zaten. Alamıyorum. Ha, küçük mini diyor. Yavaş. Hızlı olunca ne oluyor? Para alıyor. Alsın. Ama ilk belki bize hediye eder. Eğitimdeyiz ya. Aa, büyük araç seçelim, tamam. Ha bak, burada doluluğu gösteriyor. Geniş minibüse de sığmıyor. Kamyona sığıyor, hatta boş kalıyor kamyon. O zaman abicim biraz daha bir şeyler alalım.
Şunlardan var mı alacak bir şeyimiz? Raf. Ya mutlaka alacağız da hangisi hani ne zaman almalıyız? altmış lira alayım mı ya? Hazır kamyon tutmuşken. Bir tane en büyüklerinden aldım. Yeşil, sarı. Bu ne kız? Kar, araba bir şeyi. Bu ne ya? Stand. Kız bunlar ne? Glass, bardak. Bak az bir şey kaldı. Buzdolabı alalım asıl. Ice cold. yüz lira, iki yüz lira. Ha, boyuna göre şey yapmış. Bunu alsak sığıyor mu? Sığmıyor. Zaten paramız da bu kadar gitmez. Bu da sığmıyor. Sığanı alacağız işte. Güzel. Raf, depo rafı hayatta almam. Otomat alalım mı şimdi ben? Şu sarı güzel. iki yüz lira daha çok şey alıyor. Sığmadı. Sığdı. Yeter. Bir tane de dekorasyon hediye alacağım kendime. on lira. Bir tane bundan alalım. Bu ne? Bunlar güzel. Bu ne? Bambu. Aa, hoş, çok havalı. Bitki. Şey dolana kadar alışveriş yapıyorum. Şunlardan almam lazım. Doldu ya. Tamam, sonrakinden alırım ya. Alışveriş, sipariş. Hadi bakalım. Yavaşı seçtik. Alışveriş arabası boş. Gerçekten oyunda altı saat onu mu bekleyeceğiz peki? Hani ben iyi kidir, hediye ederdir, yazıktır, günahtır falan dedim ama. Bunları mı toplayalım o zamana kadar? Ya bütün çöpleri almışım ben ya burada. İyi, şu karoları fırlatıp atacağım ya. Mermer karo alsaydık keşke ya. Neyse alırız. Bu ne ya? Tavana boyarım ben bunlarla. Boya var mı daha? İyi. Abi o sesler ne? Tavanı boyayalım dur. Ee, boya şeyden al. Son boyaymış zaten. E'ye basıyorum. Tavanı yapıyoruz değil mi? Çok karanlık lan. Görmüyorum ama. Sanırım boyuyor. Bitti boya. Tamam.
Tahmini teslim yirmi iki yirmi diyor. Bakın solda yukarıda. Yeşil bir şey yazdı sağda, göremedim. Nasıl atıyorduk kız ha? Atamadık olsun. Lan ne oluyor? Sesler çok gerçekçi. Kulaklıkla oynuyorum, aklımı alıyorsunuz. Hani arkamda biri bir şey yapıyormuş gibi geliyor. At şunu. Başka var mı? Şu karoları kesinlikle değiştireceğim ya. Kasap style'ı değiştirmem lazım. Başladı benim kurtlar kuzular. Kurtla kuzu olsun güneşle ay. Bana bir masal anlat baba. Şimdi tamam. Buraya bir süpürge çekeceğiz. Kargomuz saat kaç? on dokuz dokuz. Daha var. Yavaş seçtik paramız bitmesin diye. İyi abi beklerim anca işte ben de işlerimi yapıyorum. Şuraya aslında lamba alsaydık. Biz bir şey daha sipariş vereceğiz de belli. Çok belli. Biz hemen o çiçekleri de birlikte fayans banyoya. Ee, duvar boyası. Mor renk bir tane verdik gerçi. Al şu çöpü. Çok karanlık olmadan şurayı da halletseydik iyiydi. Ha, bu çöp değilmiş. Çöp yok başka. Okey. Ay ödüm koptu ya. Buralar... Lan bir tane adam uluyor gibi değil mi şu an? Ağzıyla av yapıyor gibi ya. Bu pek olmamış reis. Al şunu. Hah. Acaba atıyor mu? Doğru atıyor mu? Ha bu uza uza. Aa burada bir şeyimiz var ha. Dur bakarız hepsine de. Bu ne? yüz on dokuz. Bu ne? Ha temizlenmesi mi? Dur nereye attım gene ya? Ellemeseydim daha iyiydi ha. Böyle atabilir miyiz? Tamam. Basket. Aa, bu dolu mu kız? Nereden anlayacağım bunu? Bence bu boş. Şimdi.